Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Annemlere geldim, annemleri almaya geldim. Annemleri bugün Türkiye'ye yolcu ediyorum, havaalanına götüreceğim. Evet, gidecekler artık bu yıl Türkiye'ye. Ben de tabii gideceğim arkalarından da. Ama böyle her zaman gibi böyle onlar Türkiye'ye gittiği zaman böyle bir buruk bir gün oluyor. Arabamın benzini nereye kadar yetecek diye onu e, şey keşfetmeye çalışıyorum. Aslında bir fonksiyonu var. Bir yerlerinde böyle bir düğme var. Böyle basınca nerede e, kaç kilometre kaldığını, benzinin yettiğini yazıyor ama arabamı ne kadar tanıdığımı fark ettiniz. Bulamıyorum arkadaşlar. <laughs> Ters bir yere basarım diye de korkuyorum. Neyse, yolda artık gösterirse girer, girer bir yerden alırız. Bavulları yerleştirdim. Koltuğu bile indirmesini zor becerdim. <laughs> on dakika onunla uğraştım. Tamamdır. Yavaş yavaş arkamdan geliyorlar böyle annemler. Ana, Türk Hava Yolları'nda sıra var. Ulan ne çabuk açılmış çekin. Cidden mi açılmış? İnanmıyorum. Artık erkenden açıyorlar mı ne? Evet, check-in açılmış. İnsanlar sıraya girmiş bile. Biz de hemen girelim. Annemler taşıma arabası aldığı için, hani taşıma uçağa kadar online check-in yapamadığım için bir an önce girelim sıraya. Nach Bodrum ist besser, gell? Hadi bakalım.
Chefin hat Ticket?
Ja, Chefin hat Ticket auch. Evet, annemleri gönderdim. Sağ salim varırlar inşallah. Bir defa ağlamadım. Ağlamadım. Ben ağladığım zaman onlar da üzülüyor. Yani onların yanında belli etmiyorum. Şimdi e, biliyorum çoğunuz diyecek ki işte annesini babasını kaybedenler var veya annesinden babasına o kadar uzak olan insanlar var falan diye. Arkadaşlar ben alışkım artık. Annemler hep yanımda olduğu için zor geliyor bana. Belki onlar da ben burada olsam, onlar Türkiye'de olsa alışır insan zamanıyla ama hep böyle beraber olduğumuz için bana onlar gidince çok zor geliyor. Çok eksik bir yerim oluyor. Ama iki buçuk hafta sonra inşallah ben de gideceğim. Yanlarında kalacağım Mehmet'te tabii ki. Ondan sonra bir ay daha onlar kalacak. Sonra dönecekler inşallah sağ salim diyelim. Neyse, şimdiki fazla duygusallaşmadan yola çıkayım. Norma'ya uğradım hemen, patatesim yoktu, patates aldım. Ekmek, breze. Bakın yarısını hemen aldım, yedim, ısırdım buradan. Bu Händlmaier Senf. Bunun sosislerin yanına Robert seviyor. Humus ve yoğurt aldım. Havaalanında orada böyle sırada check-in'de beklerken orada hostes var bir tane, böyle geçiyor. Böyle anlatıyor, diyor ki işte giriş formüllerinizi doldurdunuz mu? Testiniz veya aşı kağıdınız elinizde mi? Evraklarınızı tamamlayın, çabuk olsun check-in, hani uçak hazırlansın gibisine.
Allah'ım bir an bir kargaşa. <gasps> Orada birkaç kişi, bir bayanlar vardı böyle. İşte niye işte e, bize böyle sonradan söyleniyor da işte ben ikide bir mecbur muyum kanunları okumaya da, ikide bir ben onların arkasından koşmaya mecbur muyum da işte ben uçacağım da bana ne, mecbur uçuracaksınız beni. <gasps> Allah'ım yarabbim bir görseydiniz arkadaşlar. Ya tamam uçacaksın da kanunları belki okuyamıyorsundur, bilmiyorsundur. Bu da olabilir. Ama arkadaşlar böyle bir yere gideceğim zaman, hele böyle bir bu devirde, yani şu korona, Covid zamanında insan gidecekse bir yere muhakkak bir oturur, değil mi? Bir inceler veya birine sorar nasıl, siz nasıl yaptınız, siz nasıl gittiniz diye. Ama bir de kafa tutuşu var ki orada hosteslere. Ben gideceğim, ben giderim. Böyle diyor. Ben giderim. Ya nasıl gidersin? Hosteslerin ne suçu var? Oradakiler işini yapıyor. Siz eksik, eksik evrak getirdiğiniz zaman arkadaşlar onların üzerine gitmeye gerek yok bence. Onlar da oranın bir çalışanı, onlar da ekmek parası için çalışıyor. Önüne kanun veriliyorsa mecbur onu uygulamak zorundalar. Türkiye diyorsa giriş formu olmadan ülkeme sokmuyorum, kim olursa olsun. Böyledir. Şirket ne yapsın? Veya orada çalışan <laughs> çalışanlar ne yapsın? Ya ondan sonra işte ben böyle biz çekildik bittik, işte annemle konuşuyorduk, babamla, işte dedim ya hosteslerin ne suçu var falan dedim. Orada bir amca vardı, o da dedi ay çok haklısın kızım dedi, aslında işte böyle yapıyorlar falan dedim. Amcaya kötülük için demiyorum, bilmeyebilir insan ama öğrenmesi lazım. Burada insanlara eziyet etmemeliyiz. Çünkü kanunlarla yaşıyoruz arkadaşlar. Kanun, her şey kanunla. Yani dünyanın bir düzeni var. O düzene uymamız lazım. O düzene uymadığımız zaman olmuyor işte. Yani orada eziyet çıkarmaya ve insanlara eziyet etmeye ne gerek var? Oluyor işte böyle şeyler. İnsan olan yerde, insanlık olan yerde oluyor böyle şeyler. Böyle şey yapıyorlar herhalde. Bir an önce, hani önce iki saat önce açılıyor diye check-in'ler. Şimdi üç saat önce açıyorlar ki çünkü çok evrak gerektiği zaman veya birileri el, tamam olmadığı zaman halledebilsinler, uçağa binebilsinler diye yine o süreyi vermişler. Az söylesene. Sag mal schnell.
Geh mal ein bisschen Bademann. Komm, geh mal Bademann.
<laughs> Yapmayın ya. Korkuyor benim şunların hali.
Bademann. Komm, geh mal Bademann. Komm. Oh, oh, oh. Komm.
İncek incek incek. Bak baden banyo deyince nasıl korkuyor.
Geh mal Bademann. Komm.
Yapma. Get Angst. Ay kıyamam aşkım. Kira komm. Gel kızım kaç. Kaç kızım kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Komm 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 kaç kaç kaç. <laughs> Ay. Flight Radar diye bir app var arkadaşlar. Bakın o app'i indiriyorsunuz ve böyle uçağın nerede olduğunu, saat kaçta kalktığını, ne kadar yükseklikte uçtuğunu, kaç dakika olduğunu kalkalı, kaç dakika sonra veya kaç saat sonra ineceğini ve böylece bakın uçak, annemlerin uçağı gidiyor, görüyor musunuz?
İlerliyor. Şu an Ungar'dalar, Macaristan'dalar benim bildiğim şöyle. Bakın. Öbür uçaklarda, etrafındaki uçakları da görüyorsunuz. Gördünüz mü böyle? Ay çok güzel bir app ya. Bunu Miley gösterdi bana. Ben e, Türkiye'den gelirken Miley bununla şey yapmış. Bakın bura Folgen diyor. Buradan takip ediyorsunuz. Bura Strecke diyor. Böyle komple nereden nereye uçtuğunu gösteriyor. Uçağın e, numarasını falan. Ve böyle de üç D olarak görüyorsunuz. Bakın uçağın cidden yani havada olduğunu bakın. Altı böyle bu canlı ha, böyle bakın uçuyor. Resmen uçuyor. Değil mi? Bak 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 Miley gördün mü?
Evet.
Böyle bir yamuldu, bir şey oldu. Bu garanti şimdi turbulens yaptı. Garanti bu uçak sallandı şimdi, değil mi? <laughs> Evet, bu çok güzel bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Miley'e göstermişti. Tabii böyle arada reklam da gelebiliyor. Ay Gegenverkehr. Trafik, karşı trafik. Bakın iki tane uçak da buradan geliyor.
Bak, der Anine ist jetzt auf siebenunddreißig, der ist auf einunddreißig. Siehst du, das machen die extra, dass sie sich nicht begegnen können.
Ha, Miley öbür uçağa baş, bastığın zaman da böyle
Bu şimdi bu. Bu nereye uçuyor? East Midlands. İstanbul'dan geliyor, oraya uçuyor.
e, pa, nereye uçuyormuş bu? East Midlands. Ha, o oraya uçuyor.
Evet, bak, der ist aber auf zweiunddreißig und Anine ist auf siebenunddreißig, dass sie sich nicht begegnen können.
Ha. O otuz iki bin yükseklik. Ha, karşı karşıya gelmesinler diye ona göre yani yüksekliklerini, hızlarını ayarlıyorlar. Ay çok güzel bir şey. Buna muhakkak bunu indirin böyle. Bakın görüyor musunuz? Uçaklar resmen gidiyor. Annemin tam bir saat yirmi iki dakikası kalmış annemlerin inmeye. Bu karşı trafik. Aman dikkat edin ha, dikkat edin. Şöyle tekrar göstereyim size. Yani çok güzel bir şey. kırk yedi dakika olmuş. Şimdi uçak kalkalı. Bir poşet Doritos yedim video montajı yaparken. Karnım doydu. Yemek falan istemiyorum. Kimseye de yemek yok. Ben toksam kimse yemesin. <laughs> İnsan tok olunca hiç yemek yapası gelmiyor ya. Gerçi Robert bu pretzellerden yedi. Miley kendine ekmekler bir şeyler hazırladı yedi okuldan gelince. Ha bir de havaalanında arkadaşlar bir takipçimi, bir çok tatlı mı tatlı, şirin mi şirin bir kız takipçimi gördüm. Böyle yürüyen merdivenden çıkıyordu, ben aşağıdaydım. Allah'ım yukarıdan bir bağırışı var gurbetçi anne Aynur abla diye. Sonra onunla orada hemen kısa bir böyle görüştük. Sonra tekrar geldi, e, şey e, resim çekildik. Şey yazmış ki bana maskenden, Instagram'dan yazmış. Aynur abla maskenin arkasında gülen gözlerini gördüm. Aynı videolardaki gibisin diye. Ay çok sevindim ya. Çok tatlı biriydi. Bakın arkadaşlar, beni her zaman diyorum dışarıda gördüğünüz zaman sakın ola sakın ola çekinmeyin. Bazıları böyle çekiniyor, bakıyor ay konuşsam mı konuşmasam mı diye.
Her zaman için, ne zaman olursa olsun, nerede olursam olayım. Hani bazıları böyle yemek yerken falan rahatsız etmek istemiyor. Tabii ki insan yemek yerken böyle hani çekinir. Ben de olsam çekinirim ama bir gelip de merhaba Aynur Hanım dediğiniz zaman ben çok memnun olurum. Anlarım ki ben de o zaman siz bana değer veriyorsunuz. Gördüğün yerde bir Allah'ın selamını veriyorsunuz sonuçta arkadaşlar. Yani çok memnun olurum. Sakın ola çekinmeyin. Buradan da kendisine çok çok e, selamlarımı gönderiyorum. Oy oy benim kocacığım. Bakın üç gün önceki lahmacunları ısıtıyor. Buzdolabına koymuştum. Birkaç artmıştı. Sileksimi çık... Biri de anne diye bağırıyor. Bana da ısıtıyor ama bu arada bakın. Uy, aferin aferin. Bu kız niye ağlıyor dersiniz? Ağlamıyor, numara yapıyor. Numara yapıyor bana. <laughs> Neyin numarasını yapıyorsun kız sen?
Ja, anne.
Ne? Kapat yüzünü, kapat, görmesinler. Kapat. Kapat, numara yaptığın görünmesin. Numara. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Ja.
Niye hazırlanıyor?
Warum brauchen die immer so langsam leben?
Ne? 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 Alman Türkçe hiç aman Almanca hiç anlamıyoruz. Ne istiyorsun? Bakın arkadaşlar on iki yaşında daha böyle naz yapıyor. Ama nazı bana değil yani. Şiine mi yapıyorsun nazını?
Ja.
<laughs> Şiinden sipariş verdiydi birkaç.
Ja.
Onlar ha, tipe bakın, tipe tipe.
Also ich glaube, äh,
Anlamıyoruz Almanca. Türkçe konuş kızım. Bak Türkiye'ye gideceğiz.
bak şimdi meine pişirmişim gelecek ya.
He. He.
Meine pişirmişim burada kalacak Almanya'da. Türkiye'ye götürmeyeceğim.
Neden?
İşte gelince onları okula giyeceğim.
E, Türkiye'de ne giyeceksin? Türkiye'ye ne götüreceğim ben hanımefendi?
Alacağım.
Türkiye'den alacaksın. Olur.
Evet.
Sen babanın şey kızı mısın?
Evet.
Aa, Miley götür be, yazdıklarını götürürsün.
Anne, nein, aber ich will die in der Schule anziehen.
Ama
Und wenn dann nach Hause kommen, dann müssen die erstmal gewaschen werden, ne?
bak bak bak. Aha, tipe bak. Şş. Herkes sana diyecek ki bak dinle.
Und dann habe ich's nicht.
Türkiye'den gelince buraya gelince ben yıkamayacakmışım da giyecek bir şeysi olmayacakmış.
Ja.
<laughs> Sana şımarık diyecek. Benim kızımın hiç pantolonu yokmuş arkadaşlar. E, mayosu yokmuş. Acaba nereye gidiyor mayoyla? E, bikiniyle.
Anne!
He ne ne?
Komm her, komm her.
Ne? Bak ne göstereceğim bana? Ne göster? Merak ettim. Ha, tipe bak tipe. Ne gösteriyorsun şimdi sen orada?
Wo ist diese Hose hin?
Aa, o siyah pantolon neredeymiş hakikaten?
Wo, wo ist diese Hose hin?
Kızım onlar şeydedir. Benim garanti benim dolaba kaymıştır. Sen benim dolaba baksana, siyah pantolon arıyorsun değil mi? Abo özür dilerim. Bak şimdi re- çekildiğimiz resimlerden kıyafetlerini arıyor şimdik.
Wo ist dieses T-Shirt hin?
Hangi tişörtü? Ne yazıyor onun üzerinde?
Hier dieses Ding.
Ne yazıyor bil ne o? Ne?
Dann wo ist das hin?
Ne o? Bak Mine yedim yuttum hepsini. Hayret bir şey ya. Git benim bazen benim dolaba giriyor benim şeyler. Benim şeyler onun dolabına. Onun şeyleri bana, benim şeyler onun dolabına. Ya arkadaşlar benim geçen çektiğim vlogda böyle hep bulanık çıkmış. Ben de diyorum ki bu niye bulanık? Bir zaman robot bana ne demişti? Şu kameranın önünü böyle temizle demişti. Ben de temizlememişim herhalde, leke olmuş, parmak değmiş ve Biraz bulanık olmuş artık, kusuruma bakmayın. Hii, mutfağa duman götürüyor. Şey açmıştım yine bakın. Kapatmayı unutmuşum. Evet, aynen böyle işte. Çocuklar böyle arkadaşlar. İster e, on sekiz yaşında olsun, ister on yedi yaşında olsun, ister on yaşında olsun naz yapıyorlar. Umarım siz de şimdi demezsiniz nasıl şımarık böyle. Hani bazıları oluyor. Ay bu kız niye böyle şımarık? İşte anneye naz yapıyor. Gelse ne olacak, şeyleri gelmese ne olacak? Yani öyle yapınca çabuk mu gelecek ama naz. Yapsın birazcık. Ana evinde yapsınlar nazlarını. Analarına yapsınlar böyle bol bol naz yapsınlar. Belki gittikleri evde sonra yapamazlar, yaptırmazlar. Belli mi olur? Annemlerden haber geldi. Annemler sağ salim inmişler. Ben zaten app'te görmüştüm. App'ten takip ediyorum ya uçak indi diye. Aradım. Dediler acele etme, daha uçaktan inmedi. Sonra aradılar. Geldi dediler. Şimdi içim rahat. Ve ben video montajladım. Yarın için video hazırlıyorum. Yarın arkadaşımla buluşacağım. Bahriye ile buluşacağım. Kahvaltıya gideceğim. Onun için bugünden hazırlıyorum. Yarın saat on ikide videolarım zamanda gelsin diye. Birazcık uyumuşum koltukta arkadaşlar. <laughs> Hava da öyle bir basık ki yağmur yağıyor, gök gürlüyor. Temin gürledi, şimdi geçti ama yani birkaç gün böyle Almanya yağmurlu gidecek diyorlar. Bakalım ne olacak. Yani sizin anlayacağınız. Kendime çay da demledim tabii ki bu arada. Çayımı da aldım yanıma. Ve böyle bakalım bugün daha neler olur. Bir şey olmazsa arkadaşlar bugün diyorum ki vlogum yarın devam ederim. Sizi arkadaşımla gidince Bahriye'nin yanına. Yani orada da çekim yaparım. Yeni bir günden herkese günaydınlar. Hazırlandım. Gezmeye gidiyorum. Robert kendine kahve yapıyor. Du musst deinen Kaffee alleine trinken. Kahveni yalnız içeceksin. <laughs> Evet, Bahriye'mle buluşacağım şimdi. Kahvaltıya gidiyorum. Bunu göstermem lazım diyorum Robert'a. İki tane kahve yapmış. Aus Versehen, oder? Yoksa bana mı yapmış?
Ja.
Ist für mich.
Das, das war ein Accident, also ein Unfall.
Was heißt das? Unfall. <laughs> Kaza olmuş yanlışlıkla, bir daha kapatıyorum diye kahve düğmesine basınca.
Das war mein erster Kaffee und dann wollte die Maschine eigentlich ausschalten und habe auf den falschen Knopf gedrückt. Dann kam noch einer raus.
Allah'ım ya Rabbim, kapatıyorum diye çift. Neyse.
Ali.
Alleine trinken, tamam?
Geht schon.
<laughs>
Tamam.
Tamam abla.
Tamam.
<laughs> Şey, ben dedim ki dur bir videoma çekeyim dedim Bahriyeciğime. Güzelliğe bak ya, bu niye çıkmak istemiyor, gözlere bak.
Ya utanıyorum ya.
Utanma. Şey dedim, otur kız otur dedim, tamam ablacığım diyor. Evet, kahvaltımız geldi. Bakın ne kadar güzel hazırlamışlar Bahriyeciğim. Kız Bahriye, ben sana rafadan yumurta sipariş vermişim. Sen yiyor musun rafadan?
Tabii ki.
Yersin değil mi? Evet.
Korkudan sesim çıkabilir mi benim acaba?
<laughs> Ama özledik değil mi böyle dışarıda kahvaltıyı?
Evet.
Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi kızımla diş doktoruna gidiyoruz. Miley'in son diş doktoru termini, randevusu ve onun arkasından da Kieferorthopädie'ye gideceğiz. Yani bugün iki tane randevumuz var üst üste. Öğleden sonra. Diş doktorundan geldik. Öbür doktor randevumuza gidene kadar hemen yemeğimi yapacağım. Tavuk şey yapıyorum. Burada yapıyorum şu an. Tavuğu kızartıyorum. Soğan katacağım.
Ve erişte katacağım arkadaşlar. Böyle tavada erişteli, tavuklu erişte. Erişteli tavuk mu deriz? Öyle bir şey yapacağım. Bol soğanlı tavukları şey yaptım, böyle güzel kızarttım bakın. Soğanlıyla kızartacağım. Güzel şöyle. Bunun içine başka zepse de katabilirsiniz. Yani ne canınız istiyorsa aslında. Bunun içine mantar da çok güzel yakışır. Tavuğun içine ama maalesef bizimkiler istemiyor mantar. Tavuk baharatı kullanacağım. Bakın şundan krema kullanacağım. En sona bundan. Şöyle ağzını kapatalım. Bir erişteler pişene kadar. İnşallah <laughs> suyunu yeterince yapmışımdır. Yani erişteler pişene kadar veya fazla yapmamışımdır. Koymamışımdır. Yapmamışımdır. Şimdi etrafını bir silelim ocağımızın. Pek çirkin duruyor. Bakın suyunu çekti. Ben birazcık daha su ekledim. Az geldi. Böylece kullandığım baharatları size tekrar göstereyim. Pizza, pasta. Bu Gemüse und helle Soßen. Magin bunu. Tavuk baharatı ve içine birazcık e, şey ekledim. Unla e, su karıştırıp da ekledim. Biraz koyu olsun diye. Suyu çok duruydu. Böylece şimdi bunun içine biraz da en son krema ekleyeceğim. Şöyle biraz tat versin krema. Biraz da maydanoz ekleyeceğim. Maydanoz değil. Altı çeşit baharatmış, pardon. Böyle kremalı tavuk sosuyla beraber pişmiş bir eriştemiz. Tabi ayrı ayrı da yapabilirsiniz tavuğunu, sosunu ama ben bu sefer böyle yaptım. Miley'in Kieferortopedisinden geldik. Bakın Miley'e ne verdi? Bunun adı face formamış. Yüz şekillendiren. Miley'in problemi nerede arkadaşlar biliyor musunuz? Neredeymiş? Burada dişi çıkınca, Miley'in düşen dişi çıkınca hep dilini böyle buraya o boşlukla oynayınca bu dil buraya gitmeye böyle alışıyor ve orada böyle bir boşluk e, oluşuyor. Yani buradaki diş eti buradaki, yani buradaki bura kadar yüksek değil. Yani bayağı bir böyle boşluk var. Onu şey antrenman yapması için böyle geceleri yatarken bunu koyacak böyle ağzına ve logopediye gidecekmiş. Orada yani dilini oraya götürmemesini öğrenecekmiş. Yani o alışmış iyice böyle yapmaya, dilini buraya yapmaya herhalde nasıl şeyse. Önce onun düzeltilmesi lazım diyor doktor. Ondan sonra burada birkaç dişi varmış düzelecek. O zaman diyor bu şpangiyi verebiliriz diyor.
Ama bununla <laughs> devamlı yapması. Buradan nefes alıyorsunuz, ağzınızı kapatıyorsunuz. Bakalım nasıl olacak. Ah Miley durup dururken başıma bir şeyler buldu. Burada bekliyor. Şeye girecekmiş havuza on dokuz derecede.
Ja, aber das hat zweiunddreißig Grad, also.
He he biliyorum havuz sıcak ama bu havada da havuza girilmez. Neyse hadi. Miley'im havuzuna giremedi. Kloru eksikmiş içinin. Onları hallettiler. Çay yaptım. Bir demlik çay yaptım. Benim Miley'im kendine başka çay yapmış. Mintseli, naneli çay. Of of, bizim evin halleri böyle. Vallahi hava biraz serin ama ben yine de dışarıda içeceğim çayımı. Bahçenin otlarını artık robot temizledi. Bitti sayılır. Bir şurası kaldı. Benim bu şey neydi bunun adı? Fisalis var ya hani şu meyve arkadaşlar bakın. Bu işte evet fisalis yazıyor. Kapıştahilbeere. Buradan bakın bir tane çiçek vermeye başladı. Buradan bir tane çiçek ve bir yerde daha vardı bir tane. Nerede? Ana. Ha şurada. Bir tane de şurada var. İki tane böyle meyve olacak. Onu da ben yiyeceğim. Öyle dedim. Bunu da ben yiyeceğim. Kekim. Benim çiçeklerimde biraz e, şey gelişme var ama bunlar bu yıl olmayacak herhalde bakın. Halbuki altıncı ayda yazıyordu. Baya birazcık daha büyüdüler böyle. Buranın da otları gitti. Bakalım ne derece olacaklar ama hava mübarek. Bir türlü açmıyor. Şimdi annemlerle görüştüm. Annemler Emet'e varmış. Abim almış Kütahya'dan. Emet'e götürmüş bizim oraya. Kütahya'dan yani İstanbul'dan direkt Emet'e artık otobüsler yok. Eskiden vardı, direkt otobüs gidiyordu, şimdilik yok. Yani abim gelmiş Kütahya'dan almış, öyle gitmişler. E, varalı bir saat olmuş Emet'e inmişler. Beni aramadılar. Ben otobüse bindiklerini gördüm. Hakan Instagram'da göstermişti. Dedim bunlar beni varınca arar. Annem de aramadı. Annemi aradım. Dedim senin canın nasıl duruyor? Ben aramadığım zaman Türkiye'ye gideyim arkadaşlar, daha uçaktan inmeden telefonum birkaç kere çaldırmıştır yani. Öyle merak eder. E işte ben yapacaktım da işte unutmuşum da dedim orada gördün mü kardeşlerini gördün beni unuttun. <laughs> Ama öyle demeyin arkadaşlar, bakalım da iki yıl oldu artık gitmiyor memlekete kardeşlerinin yanına. Tabii ki ben şaka ettim, onun da hakkı, o da orada otursun görüşsün, önemli değil. Yani zaten ben biliyorum belirli saatte ineceklerdi. Abim de aldı. Bir saate kadar aramadılar. Dedim onlar sağ salim varmıştır inşallah. Hani derler ya kötü haber çabuk duyulur diye. Allah göstermesin, Allah korusun, cümlemizi Allah korusun diyorum. İnşallah biz de arkasından gideriz. Bana diyorlar ki ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin. <laughs> Dedim daha var benim gelmeme. Daha bir Eme'de var mı ama benim bir üç hafta var daha İzmir'e gideceğim de oradan Eme'de gideceğim de. Yani bayağı zaman var ama yani bir sene olacak ama ben de özledim Emet'imi. Yani işte insan doğduğu yerlere, doğduğu topraklara özlüyor arkadaşlar. Annemleri sağ salim vardıktan sonra ben de bu videomu bitireyim arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Destek amaçlı videoma bir beğenin, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.